Arkadaşlar merhaba. Kızımız hasta oldu. Ee, bir hırlaması var. Ee, burun akıntısı. Yani bu durum bizi biraz tedirgin etti ama doktora götürdük.
Hırlaması çok sinirlerimizi bozuyor. Yani hır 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 hır. Ee, şimdi birazdan bir buharlı banyo hazırladık. Ba- banyo yaptıracağız. İnşallah rahatlar. Burun tıkanıklığı çok kötü. Ağzından nefes alıyor zaten <laughs> görüldüğü gibi.
İşte uyku, uyku sorunu başlıyor. Uykusunda uyanıyor. Ee, öksürüğüyle.
Uykusunda öksürüğüyle, evet.
İşte doktor geçer diyor aslında, bir e, birinden mikrop kapmış olabilir diyor. Soğuktan değil çünkü evimiz kaloriferli.
Mut- muhtemelen şey diyor muhtemelen, e, grip birisi öpmüşse eğer ondan da bulaşmış olabilir. Buradan annelere uyarıyorum. Gerçekten bu havalarda çocuğunuzun yanına kimseyi yaklaştırmayın. Ee, yani kırgınlık bile olsa bir insanda bebeğe daha farklı bir virüs şeklinde geçebiliyor.
Evet, şimdi yani biz uğraşıyoruz düzelmesi için. Vicks aldık. Ee, antibiyotik var. Şurubu var.
Soğuk algınlığı şurupları var. Ee, ben bir de bugün bir şey denedim. Zeytinyağıyla karabiberi yaktım. İyice ılıttıktan sonra bu şu kısımlarına, çok yaşa anneciğim, şu kısımlarına ve sırtına iyice masaj yaptım. Gördüğünüz gibi zaten şurada da izi var. Birazdan banyoya girecek. Yani bakalım bir faydasını görür müyüz? Bir daha yaptığımızda belki görürüz. Şu an pek bir şey hissetmedik. Yani, yani anneleri uyarıyorum. Bebeğinize iyi bakın hasta olduğu zaman, çünkü ben ne yediğimi biliyorum şu an, ne içtiğimi biliyorum, ne hiçbir şey yani, ne izlediğim televizyondan zevk alıyorum. Hiçbir şeyden zevk alamıyorsun.
Yani çocuğun bir ağrısı sızısı yok ama e, hareketliliği devam ediyor ama işte burun tıkanıklığı, e, öksürükleri biraz rahatsız edici oluyor çocuk açısından. Yoksa bir sıkıntımız yok. E, çocuk keyfi keyfi kaçmadı henüz ama işte inşallah yakın zamanda düzelecek.
Evet. Evet.
E, uğraşıyoruz. E, Vicks burun açıcısı, o buhar makinesi olsun, buhar makinesiyle ağzına doğru, burnuna doğru e, buhar püskürttürüyoruz. O biraz rahatlatıyor gibi ama pek anlamadım ben ne işe yaradığını onun.
Acaba Vicks'i burnuna sürsek bir şey olur mu? Bir önce sormam lazım.
Bakalım inşallah.
Çünkü ayağına sür demişti bana. Hani ben de bilmiyorum. İnternetten araştırdığımda bu zeytinyağıyla karabiberin işe yarayacağını söylemişti ama bilmiyorum, işte denemek lazım. Deneye deneye. Arkadaşlar tecrübelerimizi sizinle paylaşacağız. İnşallah iyi bir şey, iyi bir sonuç alırsak size de bunu bildireceğiz zaten.
Şu hırıltı sesini de
Ay canım. Annem. Tamam gel gel tamam.
yani hırı, hırıltı sesi biraz keyif kaçırıyor ama inşallah düzelecek bakalım.
Tamam.
İyi akşamlar arkadaşlar.